Bugün selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte 3 kaşıklık siparişimizi hazırlıyoruz. Sahte. Şöyle karıştırıyorum.
3 kaşık arkadaşlar.
1
1, 2, güzel boncuk al ha.
2 3 3.
3, 3, 3, 3, 3, 3.
Bir kaşık da bende.
Tamam.
Tamam. Şu da bende kalsın.
<laughs> Çünkü arkadaşlar çok fazla.
Çünkü ilk siparişi o verdi.
Arkadaşlar sahte kart.
Esila ve Bulem verdi ilk siparişi.
O zaman arkadaşlar başlıyoruz. Evet başlıyoruz Silacığım. Şöyle ürünlerimizi görüyorsunuz.
İki tane ne çıkmış? Anahtarlık çıkmış.
Hayır cüzdan.
Ay cüzdan çıkmış.
Burada.
Bir dakika uçtu. Şöyle birisi böyle tilkili, birisi de kromili.
Koyalım onları kenara.
Bunları alıyoruz.
Evet. Boncukları geri şuraya atacağız arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ne çıkmış? Squishy çıkmış 5 tane.
5 tane squishy.
Şurada.
Evet uzanalım onlara. Arkadaşlar elim yara, kusura bakmayın.
Bir tane şu.
Hı.
2, 3, 4,
3. Arkadaşlar bunlar bazen videoda açtığımız, bazen de benim kötü çizdiklerim tabii.
5.
Tamam. Bunları da düzenle bakalım. Arkadaşlar bu tarafa dizeceğim. Hadi bakalım Esra'cığım, devam et.
Bir tane kağıt sabunumuz çıkmış.
Şöyle göstermeden demeyelim. Evet arkadaşlar.
Kağıt sabunumuz. Burada ama kız olduğu için evet.
Biz birazcık birleştirdik arkadaşlar. Bakın adaletli olsun diye birazcık içine mor ekledik çok küçük. Bunun içine de çok küçük sarılar ekledik.
Kızları, çocukları kız olduğu için bir tane bundan koymak istiyorum.
İki kızlar ya.
Evet. Kolay.
Ha evet arkadaşlar şunu da buraya koyuyorum.
Şöyle
Bu kart. Esila kart.
hangisi? Ha evet.
<laughs> Ben hemen çıkartayım şuradan arkadaşlar.
Kartmış ya. Ama hangi?
Esila evet sen çekebilecek misin?
Bir dakika. Evet.
Wow. Bence de ilk üstte çıkan al.
Yok. Bir tane Blackpink.
Kız oldukları için güzel kartlar vermelisin. Labubu kartlarımız var. Labubu ver, labubu.
3 tane de Labubu.
Kaç tane çıkmıştı?
1.
Hayır olmaz. Arkadaşlar diğer şeylerimize haksızlık oluyor o yüzden.
Ama ilk sipariş o verdi.
Olmaz ama. İki tane koymaz.
Ama hediye eklemek istiyorum.
İki tane koymalısın o zaman. Bir tane koy.
Tamam, bir tane de şu kızla seç.
Kız.
Çok güzel bu. Bunları da koyuyoruz arkadaşlar. Bak bakalım başka neler çıkmış. Eksik eksik bakma. 3, 4, 5. Hayır, morlarla şeyler farklı.
Ha doğru. Kaç tane? 4.
4 tane mor, 5.
Ay 4, 5.
5 tane.
5.
Arkadaşlar 2 tane çıkana 3 de sticker. Yani 2 tane çıkıyor, biz bir tane veriyoruz. Çünkü yoksa kalmaz yani. Diğer şey siparişçilerimize haksızlık olur. O yüzden 3D stickerlarımız bunun altında. Arkadaşlar ben bir tane kıyamadım. 5 tane çıkmış tamamlansın diye. Şöyle 3 tane aslında 2 tane oluyor. Bir tane de 3 tane. Böyle 3 tane şey koymuş. Bunu bu tarafa koyalım. Bağırma Esila. Arkadaşlar Esila deliriyor. Ses geldikçe üstten. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Mor masal karakterlerimiz gelmiş. Hangisiydi? Şuydu. Al bakalım Esila'cığım.
Şu
Seç bakalım. Kaç tane gelmişti?
2.
2 tane.
Bir bu.
Bir tane bunu seçmişsin. Evet.
Bir tane.
Hediye yok.
Ama.
<laughs> Esila.
Neyse tamam, bir tane de bu.
Evet arkadaşlar çabuk bunları da koyuyorum.
Tamam. Evet, şimdi bir tane şöyle şey.
Ver onları.
Bu neymiş? Sticker'mış.
Stickerlarımız burada. Şu reyonda. Aç bakalım.
Açmam.
Açabilecek mi?
Açtım. <laughs> Ah, belimi kırdım.
Hiç sevimli peçete çıkmıyor kimseye. Arkadaşlar eğer ürün sulu stickerlarımız da geldi arkadaşlar. 3D sticker onlar da sayılır aslında.
Kaç tane çıkmış? 2 tane çıkmış.
2 tane mi çıktı? Yok, bir tane çıktı. Bir tane çıktı.
Yok.
Vallahi bir tane çıktı.
Neydi ki?
Sarı kelebekti bir tane.
Ha.
Koy bakalım bir tane. Bence stitchli koyuyor, daha güzel.
Evet. Evet zaten.
Arkadaşlar sahte olabilir ama biz gerçek gibi hazırlıyoruz gördüğünüz gibi.
Yani bir sürü şey koyuyoruz.
Hadi.
Şöyle bir tane.
Ver bakalım. Koyuyorum bunu da hemen. Hadi Esil'cim çabuk ol.
Tamam.
İnsanlar uzun videolar sevmiyorlar arkadaşlar. Ben o yüzden short yayınlıyorum canınız hiç sıkılmasın diye.
Neyse.
Bir de arkadaşlar Esila ya ayrımcılık görmüyor arkadaşlar. Kanal benim sayılır zaten. Kanalı ben açtım. Esila da bir şey görmüyor yani bunda, değil mi Esila?
5. Evet, çünkü ben de kullanıyorum. 5.
Evet.
5. Şu 5.
5 tane ıslak mendil bizim.
Sat.
Aa, bizim 3 tane var. 3 tane.
<laughs>
Şansımıza küselim. Önemli değil arkadaşlar. Bir tane de başka bir üründen koyacağız arkadaşlar.
Zaten sahte ya. Ha, 2 tane koymak zorundayız. Çünkü hani 3, 5'ti ya.
5 tane mi çıktı?
Evet.
Hayır. Arkadaşlar bu 2023'te üretilen şey. Bu kaçta üretilmiş? 2025.
5.
O zaman bu güncel olduğu için bunu koyalım. Hello Kitty'yi koyuyorum şuraya.
Evet.
Bundan da koydum.
Bir tane
Anahtarlık Anahtarlık hediye edelim bence bir tane.
Hayır çıktı.
En son.
Çıktı.
Sevimli anahtarlık çıktı mı? Heh, çıktı mı?
Çıktı.
Tam da iyi insanlar.
Sevimli anahtarlık.
Bunu koy bakalım. Hangisini seçiyorsun? Esila seçsin arkadaşlar. 2 adet var. Erkek diğerleri.
Şu sanki daha güzel.
Tamam o zaman onu koyalım. Ver bakalım. Böyle bir adet.
İki tane keçeli kalem.
Keçeli kalem. Keçeli kalem.
Ben seçmek istiyorum.
Bunu şu kalplilerden seçsek daha mantıklı.
Evet.
Evet ama yok ya. Şundan seçelim. Şundan şundan. Hadi seç.
Ben bir dakika şunları seçmek istiyorum.
Çabuk, dakikamız az. Hangilerini seçeceğim? Pembe. Pembe.
<laughs>
Kaç tane çıktı? Her renk.
Aa, iki tane çıktı.
<laughs> Koyuyor kafadan.
<laughs>
Esila. Hadi çabuk, az dakikamızı.
Tam üç oldu.
Tamam, 3 tane. 3 tane biz hediye ediyoruz. Elimiz bonkör değildir. Şöyle 3 tane pembe, turuncu, yeşil.
<laughs>
Çabuk hızlı olmalıyız. 7 dakika oldu çünkü arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6.
Oo, kaç tane pembe çıkmış. Onları hiç hesaplamadım ben.
4, 5,
Onları neyden sayabiliriz?
6. Bunlar ne?
Kart. Evet, kart sayıyorum.
Bunlar bu. Bunlar bu.
Ha, hayır be. Üf, onlar mı?
Evet.
Tamam o zaman. Renkli kalemleri yine bunlardan seçeceğim.
O değil. Alttaki.
Hayır, şunu inceler. Tut bakayım kaç tane çıktı?
Neyse.
6 tane. Yo hayır, onlar değil gerçekten.
6 tane.
3, 4, 5.
Ya ben renklerine göre.
Arkadaşlar biz seçelim. 6 tane renkli kalem. Ver bakalım.
1, 2. 2 tane şöyle pembe.
Yine aynısı. Renkli kalem onu da seçmiyorum. Arkadaşlar ben direkt şurada 2 tane gözümde vardı. Bunları yine koyacağız. Ver bakalım. Esila eksik bakıyor.
Evet.
Esila bir şey olmaz, hadi devam et.
<laughs>
Bak, kızdırma beni.
Şöyle bir tane şey çıkmış.
Onları neyden sayıyoruz demiştik. Onları karttan sayıyoruz demiştik değil mi?
Karttan sayıyoruz dememiştik.
Karttan sayıyorum demiştim. Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar 2 tane benim ellerim ağrıdı da yaklaştırdım bir yere arkadaşlar. Böyle 2 tane labubu kartı, çabuk olmalıyız. 8 dakika oldu.
Şöyle bir tane kalp çıkmış.
Evet, Esil artık kendi yönetecek. Ben çünkü
Şu kağıt evler. Kağıt evler çıkmış.
KT'ler Mickey Mouse'u kalemlerin içinde.
Şöyle. Ben şunu çok sevdiğim için köpek evi yollayacağım. Şöyle bir tane köpek evi. Kaç tane çıkmış?
Bilmiyorum. Hadi Esil'cim çabuk ol.
4 tane çıkmış.
4 tane çıkmış.
Yok, 3 tane çıkmış pardon.
3 tane çıktığına göre bir tane kahveli. Böyle arkadaşlar, bunların içi dolu dolu bu arada şöyle.
Aa, bunu da şu kişiye atalım.
Aa, evet, bu buraya karışmış. Kuromili squish'imiz.
Bir tane de şöyle maymaya.
Bu daha güzel. Senin yaptığın daha güzel.
Şöyle maymaya dedi.
Çabuk hızlı seç. Eline geleni seç.
Ha, bir dakika.
Bunların içleri hep dolu ve en güzeli de bu. Karışmasına bakmayın. Ve en güzeli vallahi bu, benim favorim bu. Bunu özenle tek tek kendi elimle hazırlamışım. Bu en zor olanıydı. Buna o yüzden bir toyum. Hem kendi emeğim. Tamam mı? Bitti mi siparişimiz?
Hayır, biraz. Bir tane, 3 tane kaldı.
Oo, onları neyden sayacağız? Renkli kalem hediye edeceğim yine arkadaşlar.
Hayır şey.
Bakın imza kalemimiz var. Bunları hediye edelim. İmza kalemi. Bence güzel olur be. Hadi o zaman gösteriyoruz arkadaşlar.
Hayır. Dur dur.
Bitmedi mi?
Bitmedi, kurdele var.
Üf.
Şu yeşil toka.
Kurdele.
Tokayı aç. Toka var.
Toka mı? Şunlar. İçinde birazcık özel şeyler var ama olsun. Al bakalım. Tamam mı? Şu kurdaleyi
Bir tane çiçek çıkmış. Çiçek.
sticker mı seçeceğiz? Arkadaşlar bir saniye, ben şu an bir... Evet, peçete çıkmadı. Peçete koyalım. Arkadaşlar sizce hangisi? Bence pembeyi koyalım. Pembe.
Bence şu çok tatlı.
Hayır, pembe daha güzel.
Ama neyse tamam, onu koyalım.
Pembeyi koyalım. Pembe zaten.
O daha çok uyuyor. Bir tane de ay boynum yoruldu.
Evet bu arada.
Bir tane şöyle bir şey çıktı.
Ay. Bunu ben keçeli kalemimden sayacağım demiştim.
Ama bu da.
Tamam o zaman peçete bir tane daha koyalım. Şu peçeteyi koyuyoruz arkadaşlar.
Ablamın siparişine gelin.
Hayır hayır. Daha şimdi değil. Benimki ikinci part olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar durun durun. Siz demiştiniz ki abla göster kaç kaşık çıkıyor.
Hayır.
Evet. 1, 2, 16 kaşık, 16 şey çıkıyor.
Onları diğer videolarda. Arkadaşlar siparişimizin son hali bu.
Var.
Görüşürüz. Daha fazla böyle tarz gelmesini istiyorsanız görüşürüz. Görüşürüz yap.
Görüşürüz.
Görüşürüz.